Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Wagner lideri Prigojin'in videosu ortaya çıktı. Kıymetli izleyenler, Rusya resmen şoka uğradı. Rus paralı asker grubu Wagner'in lideri Yevgeni Prigojin'in de içinde olduğu özel jet, başkent Moskova yakınlarında düşüş yapılan D N A araştırması sonucunda ölen on kişiden birinin Prigojin olduğu açıklanmıştı. Wagner lideri dün de Petersburg'da basına kapalı bir törenle toprağa verildi. Ancak Prigojin'in ölümüyle alakalı farklı iddialar da ortaya atıldı. İngiltere merkezli düşünce kuruluşu Chatham House'un Rusya uzmanı Keir Giles, Wagner liderinin ölümünün hemen arkasından yaptığı açıklamada Prigojin'in ölümüyle ilgili gelişmelerin dikkatle izlenmesi gerektiğini belirterek Prigojin'in seyahatlerini gizlemek amacıyla birçok kişinin adı Yevgeni Prigojin olarak değiştirilmişti demişti. Moskova Devlet Diplomasi Uluslararası İlişkiler Enstitüsü'nde profesör olarak da çalışmış olan Valeri Solovey, Rus yetkililer enkazda Prigojin'in D N A'sını bulmadı, yalan söylüyorlar. Uçak içeriden patlatılmadı. Rusya Güvenlik Konseyi tarafından düzenlenen planla vurularak düşüldü. Prigojin yaşıyor, durumu iyi, başka bir ülkede. Uçakta dublörü vardı, ölen oydu ifadelerini kullandı. Grey Zone videonun ne zaman çekildiğine dair bir bilgi paylaşmazken videoda görülen Prigojin'in yaşayıp yaşamadığımı ve nasıl olduğumu merak edenler için şu anda iki bin yirmi üç yılının Ağustos ayında hafta sonundayız ve ben Afrika'dayım dediği duyuluyor. Paylaşılan görüntülerde yaşam tehlikesinin farkında olduğu anlaşılan Prigojin'in gün olarak hafta sonunu söylemesi dikkate alındığında yirmi üç Ağustos çarşamba günü uçak kazasında ölen Wagner liderinin videosunun yalnızca üç dört gün önce çekilmiş olabileceği tahmin ediliyor. Videonun Prigojin'in hayatta olup olmadığını kanıtlamadığı kaydedilirken Wagner lideri son resmi videosunu da yine Afrika'dan yayınlamıştı.